Arkadaşlar merhaba, size Isparta Çınar Optik'ten sesleniyorum. Daha önce yaptığımız videomuz vardı. Gözlük camlarının e, çizilmemesi için neler yapmak lazım ya da neden çiziliyor gibi. E, bu oldukça detaylı ve uzun bir videoydu. E, şimdi özet halinde e, bilgilendirme yapmak istiyorum. E, gözlük camlarının çizilmesini öncelikle nasıl engelleyebiliriz? E, en çok çizilme nedenlerinden biri gözlüğün camın üzerine koyulmasıdır. E, bu ortamın pürüzlü olması ya da camın e, tozlu olmasından dolayı e, sürttükçe çizilme oluşabilmekte. İkincisi, gözlüğümüzü silmeden önce mümkünse yıkamak, eğer imkanımız yoksa en azından üfleyerek üzerindeki kaba tozu atmamız gerekiyor. Üzerine toz ya da kum gibi bir parça varsa silerken üzerine gezinecektir. Dolayısıyla dairesel çiziklere neden olacaktır. Onun dışında gözlüğümüzü çıkarttıktan sonra eğer ki çantamıza koymak istiyorsak muhakkak ki kabında taşımamız lazım. Çünkü kabına koyup da çantanıza yerleştirdiğiniz zaman işte anahtar, bozuk para vesaire çizmeye neden olan şeylerden korunmuş olacaktır. Onun dışında e, genellikle birçok insan yanında gözlük temizleme bezi olmadığı için o an gözlüğünü temizlemek için kıyafetiyle, işte eşarbıyla falan e, gözlük camlarını silmekte. Bundan dolayı da e, doğal olarak camlar çizilmektedir. Bunlara dikkat edersek gözlüğün camlarının e, çizilmesi e, aslında çok da mümkün değil. Yani uzun süreli camlar çizilmeden kullanabiliriz. Peki e, camlar çizildi. Sonuç itibariyle artık çizildi, ne yapabiliriz? Şimdi bu ne araba boyasının üzerine pasta cila atarak üzerine bir katman oluşturup e, çizikleri kapatmak gibi bir şey mümkün. Ne de saat camında yapıldığı gibi üzeri kazınarak bir polisaj yapılarak e, camı incelterek e, sonuçta optik değerleri değişeceği için o da mümkün değil. Dolayısıyla e, camlar çizildiyse görüntü kalitenizi bozar. Özellikle gece araba kullanırken far ışıklarının çok fazla yayılması neden olur. E, tehlikeye de neden olabilir. Bundan dolayı camlar çizildiyse e, maalesef camları değiştirmek en mantıklı yöntem. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, özet güzel bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.